GAPS neydi? Öncelikle bunu hatırlatmak istiyorum hepimize. İngilizce oluşan bir kelime, e, kısaltma Gut and Psychology Syndrome. Yani bunun Türkçesi e, beyin ve bağırsak sendromu olarak açıklanıyor. Yani beyin ile bağırsak arasında ne kadar güçlü bir bağ olduğunun simgesi aslına bakacak olursanız. İşte bizim bu psikoloji sendromu, sevgili McBride'ın, Doktor McBride'ın ilk kitabı Psikoloji Sendromu. İkincisi ise çok kıymetli bir kitap. Bu da Fizyoloji Sendromu. Öncelikle bunu açıklamak istiyorum. Bu iki kitabı okuduğunuz takdirde inanın ufkunuz açılacak ve birçok konuda artık hastalanmamak. Çünkü amaç şöyle bir bilinç var bizde. İşte hastalanıyoruz. Hastalanmak normal, hastalanınca hastaneye, doktora gidiyoruz. Böyle bir şey söz konusu olabilir mi? Birazcık tersinden düşünür müsünüz lütfen? Eğer hastalanmazsanız ne olacak? Hastalanmamak için ne yapmak gerekiyor? Biraz tersine düşünmeye başladığınız zaman işte o zaman hastaneye gitmek zorunda da kalmayacaksınız. İlaç içmek zorunda da kalmayacaksınız. Unutmayın, bizi biz yapan alışkanlıklarımız, işin aslına bakacak olursak. Evet, ama e, bunu yapabilmemiz için de belli bir altyapıyı oluşturmamız gerekiyor. Bilgi altyapısını bunun için araştırmamız, araştırmamız için de istememiz gerekiyor kıymetli dostlar. Ben bugün belki çok hoş olmayacak bir konu ama benim merak ettiğim, not etmiş olduğum konulardan bir tanesi ölüm nedenleri. Düşündünüz mü? Genelde bir elin parmakları kadar sayı ile ölüm nedeni belirlenir. Öyle değil mi? İşte bunlar nedir? Nefes darlığından hayatını kaybetti. Çoklu organ yetmezliği, yaşlılıkla bağlantılı olarak özellikle kalp krizi veya beyin kanaması. Allah göstermesin bunların hiçbirisinin. Bunları hiç düşündünüz mü? Bunlar sizce e, o hastanın hastaneye gittikten sonraki veya evindeki sokakta, yolda yürürken normalde kendiliğinden birdenbire oluşan bir şey olduğunu mu düşünüyorsunuz? Elbette ki hayır. Böyle bir şey değil. Eğer bir nefes darlığından bahsediyor isek bu nefes darlığını oluşturan günler, haftalar, aylar ve yıllar var arkasında nedeni olan. Kalp krizi diyor isek aynı şekilde o kalp krizi birdenbire olmuyor. Size şunu da söyleyeyim. Elbette bakın ben GAPS protokolünü uyguluyorum sekiz seneden beri. Sağlıklıyım. Yaşıma göre elli altı yaşındayım. Hiçbir ilaç kullanmıyorum. Boyun fıtığım olduğu için zaman zaman ağrım oluyor. Masaj, doğal masaj yağları, bazen de çok nadir gerekirse en düşüğünden parasetamol ağrı kesici kullanıyorum.
Ee, elbette en sağlıklı insan dahi olsa yüzde on beş ile otuz arası kalıtsallıktan gelen veya vücudumuzdaki evrene akıl sır ermeyecek etkileşimlerden dolayı ruhsal ve fiziksel ölüm gerçekleşebilir. Bunu istisna tutuyorum. Fakat biz ne yapıyoruz? GAPS diyeti yaparak sağlıklı olmanın ön koşullarını, altyapılarını hazırlıyoruz. Ve sağlıklı olarak hayatımıza devam etmenin olasılıklarını artırıyoruz. Bunu lütfen not edin öncelikle. Yoksa çok sağlıklı, sporcu, çok iyi besleniyor. Bu adam bin yaşına kadar, böyle bir şey yok tabii ki elbette. Tekrar dönecek olursak, bir kalp krizi eğer oluşuyor ise bunun oluşumunun olma anına gelene kadar ki sebeplerini iyi araştırın. Bir kalp krizi hangi aşamalardan sonra oluşuyor? Bir beyin e, kanaması ne şekilde? Çoklu organ yetmezliği nedir? Eğer bir hastaneye gittiğinizde işte biliyorsunuz bir rahatsızlıktan gidiyoruz. Daha sonrası işte enfeksiyon oluyor, yayılıyor vesaire. Bütün organlar daha sonra çoklu organ yetmezliği deniliyor. Tüm bunların hepsini araştırmamızı e, önemli istiyorum sizden. Bunu yaptığınız takdirde bu saymış olduğum dört başlığın altyapılarını e, yok edeceksiniz. Özellikle GAPS protokolüne başlamaya karar verdiğiniz zaman, bu konuda bilgi alıp ilgi duyduğunuz zaman, kendinize değer vermeye karar verdiğiniz zaman e, bizim elbette ki e, ileriki yaşlılığımızda muhakkak e, yaşlanmadan kaynaklı bazı rahatsızlıklar çıkacak. Ama aradaki farkı ben size söyleyeyim. Kaliteli yaşlanacaksınız. E, sizinle e, GAPS protokolünü uygulamayanlar e, arasında çok ciddi rahatsızlık sayısı ve farkları olacak. Bunu yaşamınıza ancak geçirdiğinizde anlarsınız. Ben şu anda ne kadar ne söylersem söyleyeyim, inanın kafi gelmez. Bunu gerçekten yaşamanız gerekiyor diyorum. Hepinizin ömrü uzun olsun, sağlıkla uzun yıllar yaşayın diliyorum. Sevgilerle, hoşça kalın.